Evet ve herkese yeniden merhaba. OyunEvReni bir video daha hepiniz gene hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi e, BuildCraft itemları var. Ne amık bunlar demeyin. Hemen göstereceğim. Zamanım kısıtlı. Şimdi e, size birkaç transport eşyasını tanıtacağım. İlk başta Wooden Transport, Cobblestone Transport, Stone Transport. Cobblestone ile Stone arasındaki fark: Stone hızlı, Cobblestone yavaştır. E, Iron Transport, Gold, Diamond ve Obsidian Transport. Şimdi bu modda bizim için, yani ana eşya, yani bu modda derken bu anlattığım terimde ana eşya chest ve redstone engine. Bir adet chest'i koyalım gördüğünüz gibi. Bir de stone, ay stone diyorum, wooden transport. Bunu koymazsanız asla bir item yapamazsınız. Hemen yapımına bakalım. Wooden. İki adet wooden planks, bir adet glass'tan yapılmakta. Hemen stone'un da yapımına bakalım. Aynıdır aslında, bir fark yok. Bakın hemen. Stone. Heh. iki adet stone, bir adet glass. Hepsi aynı. Altında da iki adet gold ingot, ortalarında glass. Öyle yani. Bir adet wooden'ı illa en başa koymak zorundasınız. Yoksa çalışmaz. Böyle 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 uzamaz. Bir tane koyabilirsiniz sadece. Şimdi bir tane biraz da stone döşeyelim. Bir adet de chest koyalım. Hemen bakalım çalışıyor mu? Bir adet redstone engine ve bir adet lever'la çalışıyor mu bakalım. İçine bir adet, iki adet brick koyalım ve gördüğünüz gibi çalışıyor. Bir adet redstone engine. Redstone engine'in yapımı hemen göstereyim. Stone engine'in yapımı da üç adet wooden planks, bir adet glass, iki adet wooden gear, bir adet de pistondan yapılmakta. Hemen diğer şeye geçelim. Bu kolay transport. Bir de karışığına geçelim, değil mi? Bir adet golden ne yapalım. Hemen bir adet koyalım. Biraz stone koyalım. Oh, yanlış oldu. Bir adet bu lazım. Evet. Bir adet hmm, gördüğünüz gibi çok yavaş. Çok yavaş itemleri çıkartıyor. Bakın. Çok yavaş. Hızlandırmanın yolu altından geçiyor. Hemen bunu sabah yapmak zorundayım. Ben nedense akşamdan nefret ediyorum ya. Rekayip. Heh. Şimdi bir adet torch, yani redstone torch ya da lever'ı yanına koymak zorundasınız bunun çalışabilmesi için. Ve gördüğünüz gibi rengi turuncuya yakın bir renk olmakta. Şimdi bir adet chest koyalım. Şuraya.
Biraz da stone döşedikten sonra gördüğünüz gibi böyle bir devre oldu. Hemen bir adet redstone engine koyalım. Bir adet arkasına lever'ı koyalım ve çalıştıralım. Bakın şimdi. Yavaş giden item ne oluyor? Yavaş gidiyor, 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 gidiyor ama buraya geldiğinde uçuyor. Gördüğünüz gibi bu chest'e ulaşmış oluyor. Bu chest'e ulaşmış oluyor. Gördüğünüz gibi Golden'da bu işe yaramakta. Şimdi Iron'a geçelim. Iron bu moddaki çok karışık olmasa da biraz karışık itemlardan birisi. Iron Transport. Hemen daha aslında daha büyük devrelerde kullanılabilecek bir kapasitesi var. Küçük devrelerde Iron kullanılmaz diye düşünüyorum ama gene şahsi fikrinizdir. <coughs> Çok özür dilerim. Hemen yapalım. Bir adet chest, bir adet wooden transport, bir adet redstone engine ve biraz stone. Ee, burayı büyütmek zorundayım. Şunu kıralım. Şöyle bu. Bunu altına koydum ben. Oo, çok büyük bir şey. Evet. Şimdi ben bu devrenin buraya gitmesini istiyorum. Ve bu devreyle birleşmelerini istiyorum. Yani birleşsinler de bu item buraya gelmesini istiyorum. Ama e, bu itemin buraya gitmesini istemiyorum. Ya da buraya gitmesini istemiyorum derseniz. Bu size çok işe yarayacak bir şey. Yani eğer bir farmer, yani Minecraft'ta çiftlik kurduysanız bu sizin ihtiyacınız olan tek şey. <coughs> Item'ları ayrıştırmak için birebir. Ama asıl birebir olan Diamond'tır. Onu diğer videomda göstereceğim. Kaç dakika olmuş belki gösterebilirim bu videomda da. beş dakika olmuş, tamam gösterebilirim ya da iki video birden yayınlayacağım, onu söyleyeyim. Bugün iki video gelsin o zaman. Öyle yapalım. Bunun ortasına bir adet iron koymak zorundasınız. Nedenini de söyleyeyim. Çünkü bu stone'lar her zaman ileriye gönderir itemi. Siz sağa ve sola gitmesini istiyorsunuz başka itemlerin. Bu iteme, yani nasıl anlatayım? Burası sapling çadırı olsun. Ve sen buradan sapling yolluyorsun. Buraya girmesini istemiyorsun. Sadece buraya gitmesini istiyorsun. Bu size ihtiyaç olacak tek şey. Bir adet iron koyduktan sonra gördüğünüz gibi dört tane beyaz. Değil mi? Gördüğünüz gibi buna ben tıklarsam üstüne şey döşer. Ama ben buna wrench'le tıklarsam, wrench ne? Onu hemen göstereyim size. Çok pardon, wrench. Gördüğünüz gibi. Hemen göstereyim. Bir adet wrench'i ile tıklarsam bir, ta bir tarafı beyaz olur. Gördüğünüz gibi bir tarafı beyaz. Ben saplinglerin buraya gitmesini istiyorum ya.
sekiz tane sapling'im var benim. sekizinin de oraya gitmesini istiyorum. Hatta hızlandırmak için bile hızlandırmak için bir adet golden koyuyorum. Transport. Ve basıyorum düğmesine. Şimdi bu renk'in yapımına gelirsek. Bir adet stone gear, iki tane iron ingot, pardon üç tane iron ingot, bir adet stone gear. Stone gear'ın yapımına gelirsek dört adet cobblestone, bir adet wooden gear. Wooden gear'ın yapımına gelirsek iki adet stick, iki adet daha stick, dört adet stick. Şimdi hemen çalıştıralım. Değil mi ama? Bastım düğmesine. Ve bakın sadece beyaz olan bölgeye girebilir bu item. Buraya çarpacak ama girmeyecek. İyi bakın. Geçsin mi? İyi bakın. Gördüğünüz gibi buraya çarptı ve buraya girdi. Bakın şimdi çarptı ve girdi. Ha, buraya gidiyor, dur. Böyle yapalım. Ha, böyle yapalım. İtemler buraya gidiyor. Şimdi oldu. Ha. Mesela bakın. Hop hop çarptı çarptı girdi. Gördüğünüz gibi. Iron da bu işe yaramakta. Şimdi bir baş tekrar yapalım bence. Redstone Engine'ın yapımına bir bakalım. Redstone Engine üç adet Wooden Planks, bir adet Glass, iki adet Wooden Gear, bir adet de pistondan yapılıyor. Wooden Gear iki adet stick, iki adet daha stick, yani dört adet stick'ten yapılmakta. Wrench Wrench üç adet Iron Ingot, bir adet Stone Gear, Stone Gear'da bir adet Wooden Gear ve üç adet dört adet Stone'dan yapılmakta. Golden iki adet Gold Ingot, bir adet Glass, Iron hmm, iki adet Iron, bir adet Glass'tan yapılmakta. Gördüğünüz gibi bu videomda da bunları öğrenmiş olduk. Diğer bir videomda sizlere Diamond, Obsidian Transport'u ve neyi göstereyim? Kolay gösterebilecek bir şey yapalım. Ee, düşünmeliyim. Diğer videomda size küçük madenciliği göstereyim. Evet, Mining Well'i de göstereyim. Biraz sonra diğer videom gelir. Şu an saat on dört elli sekiz. Büyük bir ihtimalle üç buçuk gibi video uploadlanmış olur. Diğer videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın, iyi günler, iyi oyunlar.